tak verildi ve Nail Avunduk koşusu başladı. İyi çıkış yapan 2 numaralı Algan Han yarışın liderliğini aldı ve 2,5 boy fark yaptı ilk viraja giderirken. 2. ile 3 numaralı Baba İsmail girdi. Yarım boy gerisinde dışta 1 numaralı Akyaka. 2,5 boy geride İçkul Varda. 9 numaralı Nibolu dışında 8 numaralı Kardeşcan. Onun 2 boy gerisinde 7 numaralı Kamus altıncılıkta. Kamustan 2 boy geride 6 numaralı Ertemiz 7. sırada. Ertemiz'in 1,5-2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Batman Aslanı. Onun 1,5 boy gerisinde 10 numaralı Ferit Baba. Ferit Ferit Baba'dan iki buçuk boy geride son sırada da 5 numaralı Ege Berg sırasıyla atlar 1400 metre start yerine yaklaşıyor. Koşunun liderliği 2 numaralı Algan Handa. 1.5 boy gerisinde 1 numaralı Akyaka. Akyaka'dan 2 boy geride 3 numaralı Baba İsmail var. Onun yarım boy kadar gerisinde İç Kulvar'da 4. lükte 9 numaralı Nibolu. Nibolu'nun 2 boy gerisinde 8 numaralı Kardeşcan. içinde 7 numaralı Kamus. 3 boy geride 6 numaralı Ertemiz. 1.5 boy gerisinde 4 numaralı Batman Aslanı. Onun 2 boy kadar gerisinde 10 numaralı Ferit Baba. Yine son sırada 5 numaralı Ege Berk. Sırasıyla atlar son 800 metreye girmek üzere. 3 numaralı Baba İsmail. Tempo yükseltti. Liderlik şimdi ona geçti. İkinciliğe 2.5 iki boy gerisinde 1 numaralı Akyak'a girdi. 2 numaralı Algan Han 3. sırada. Algan Han'ın 2 boy gerisinde 9 numaralı Nibolu 4. lükte. Nibolu'nun 1 boy gerisinde dışta 8 numaralı Kardeşcan içeride. 7 numaralı Kamus. 2 boy geride İçkul vardı. 6 numaralı Ertemiz dışında. 4 numaralı Batman Aslan'ı. 1.5 boy geride 10 numaralı Ferit Baba dışında da 5 numaralı Ekeperk sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. 3 numaralı Baba İsmail... 1.5 boya farklı virajı önde döndü... İç kulvardan 2 numaralı Algan Han ortadansa... 1 numaralı Akyaka At atak yapan Safkanlar... Dışarıdan 9 numaralı Nibolu öne gelmeye çalışıyor... Onun dışında... 8 numaralı Kardeşcan var bu sırayla... Atlar son 300 metreye girdi... 3 numaralı Baba İsmail... 2.5-3 boya farklı önde... İçeriden ortaya doğru çıkan 2 numaralı Algan Han'ın dışarıdan... 8 numaralı Kardeşcan'ın atakları var... Ortada da Ak Yaka son 100 metreye... 3 boy farkla Baba İsmail lider giriyor. Kardeşcan'ın atakları var. Baba İsmail lider. Kardeşcan geliyor. Baba İsmail önde. Baba İsmail kazanıyor. 8 numaralı Kardeşcan ikinci. 2 İkin numaralı numaralı Alganhan üçüncü oldu. Dördüncülük içinde 4 numaralı Batman Aslanıyla 1 numaralı Akya Kapoto'yu beraber geçti. Nail Avunduk adına düzenlenen koşuyu 3 numaralı Baba İsmail Halis Karataş'la kazandı.